Eğer tatmin olmazsan yine sor. Yine sor. Fetih Suresinin 24. ayeti kerimesi. O sizin onlara karşı muzaffer kıldıktan sonra, o sizi onlara karşı muzaffer kıldıktan sonra Mekke'nin içinde onların ellerini sizden, sizin ellerinizi de onlardan çektirendir. Allah yaptıklarınızı görendir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hudeybiye'ye vardığında Mekke müşrikleri Müslümanları Mekke'ye sokmamaya kararlıydılar. Bu bakımda müşrikler bir birlik hazırlar. Bu birlikten 80 kadar silahlı kişi Müslümanların etrafını sarar. Müslümanlar ise bu silahlı kişileri yakalar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna getirirler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bunları affeder ve bağışlar. Bunun üzerine Mekke müşrikleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle antlaşmaya karar verirler. İşte Hudeybiye Antlaşması ile Allahu Teala Mekke müşriklerinin ellerini Müslümanlardan, Müslümanların ellerini de Mekke müşriklerinden beri kılmıştır. Ayet-i kerimeye dikkat edecek olursak Mekke'nin içinde olan onların ellerini demekle Allahu Teala müşriklerin ellerini kastetmektedir. Burada bir mana daha var. Mekke'nin içinde müşriklerin dışında İslamiyet'i benimsemiş lakin kendilerini açığa çıkaramayan Müslümanların olduğunu kastetmektedir. Hudeybiye Antlaşması ile Allahu Teala Mekke'nin içinde bulunan lakin kendilerine açığa çıkaramayan Müslümanları korumuştur. Şayet Mekke müşrikleri harbe karar verip savaşa atılsalardı arkalarını dönüp kaçacaklardı. Çünkü Allah'ın kanunu böyleydi. Bu durumda Mekke'de bulunan Müslümanlar da bu savaştan zarar göreceklerdi. Bu bakımdan Hudeybiye Antlaşması ile Allahu Teala Mekke'de bulunan Müslümanların canlarını da korumuştur. Allahu Teala yaptıklarımızı görendir. Çünkü Allah zerreden küreye ne yarattıysa hepsi Allah'ın hükmü ve görünümü içerisindedir. Allahu Teala hükmü dışında hiçbir zerre yaratmamıştır. Evet.